Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta arkadaşlar The Catcher diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyunda anlatayım size hemen. Bir kedi oluyoruz arkadaşlar. Bir tane de yakalayan kişi oluyor. O bizi yakalamaya çalışıyor. Biz de böyle değişik şeyler yiyoruz. Böyle helipop gibi bir şeyler yiyoruz işte arkadaşlar. Ay, YP'ye girdik yanlışlıkla. Arkadaşlar ve böylece oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Oyun çok zor. Yapmak bayağı bir zor. Bunlar neymiş arkadaşlar? Şu an karıştırıyorum oyunu. İşte oyun birazdan başlayacak. 30-29 saniye falan sonra başlayacak. Evet arkadaşlar, şu an harita seçiyoruz. Piggy House diyor. İşte hangi seçiyorsun? Piggy House korkunç olur. Korkarım sonra. Kitty varmış arkadaşlar. Kitty'yi çekmiştik hatırlıyorsanız. Arkadaşlar player tabi. Player. Bot olmasın arkadaşlar. Bot çok korkunç oluyor. Hemen yakalıyor vallahi. Adam yakalayamadan duramıyor yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şöyle bakın, bunları yiyoruz. Bakın bunlar. Bunları yememiz gerekiyor. Kanka gel ayrılalım. Şöyle bunları yiyoruz böylece. Şu yiyerek birkaç tane almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şunları da şöyle toplayalım. Hafsa, kazanır mıyız bence?
Arkadaşlar bence kazanırız. Hadi Burak Bey, yaparsın.
Aa, ne yapıyorum? Ayşe kafam sıkıştı. Kafamı nereye geçiriyorum? The Catcher'ı da bulmasın beni arkadaşlar. Belli olmamamız gerekiyor arkadaşlar. Aa, buradan gizli geçit var. Gir abi. Gizli geçitler. Geçebiliyor mu? Giremiyorum arkadaşlar. Durun. Gireceğim. Değişik bir şey var arkadaşlar. Dur, uğraşamam ben. 40 tane toplamamız gerekiyor. Daha 18 yaptık arkadaşlar. Ben şimdi yok 19 oldu. Hadi hadi beyler, hadi hadi hadi. Aa, burada. İşte gördüğünüz kişi. Aa, gördü beni. Arkadaşlar bir kişi yakalayabildi. Biraz kötü oynuyor bu. Ay. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum arkadaşlar. Şu an beni kovalıyor. Ay, çıkmaz sokak. İşte nereye geçeceğim? İşte. Aa, vurdu ya. İşte yakalandık. İşte çıkmaz sokağa girdim ve çıkamadım oradan. Hadi kanka. Başarırsın be kanka. İşte 33 oldu. Çok az kaldı. Hadi kanka, bul bir yer. İşte gizli yerler varmış ya. Ben niye girmedim buralara? İşte bu adam beni yakaladı. Vay vay vay.
Vay vay vay.
Evet arkadaşlar. Oyundakileri, oyunda olmayanlar da gösteriyor bunu. Aa, adam. Abi ya git şeyler toplayın. 33 oldu. Süre bitecek.
Evet arkadaşlar, oyun bitti ve kazandık arkadaşlar. Kittens win dedi. Böyle.
Yay.
Arkadaşlar, catcher olma şansım %0. İşte dur şuraya bir çıkayım bari, bakayım çıkabiliyor muyum? İşte çıksam süper olacak arkadaşlar. Tepede ne var? Ki öyle çıkıyorum, hiçbir şey yok. Abi ya çaktım ben de YP'ye gelip duruyorum. Invite arkadaşlar, buradan arkadaşlarıma istek gönderebiliyorum. Kodlar varmış.
Yani bana gönderebiliyorsunuz.
Kod yorum varmış. Dur sallayalım bir tane. Tutmazsa ne yapak? Cat dedi.
Cat diye kod mu olur ya?
Çıkmadı tabii. Salladım.
Bu kodları öğrenmemiz lazım arkadaşlar.
Kodları öğrenip bir sürü şey yapabiliriz burada. Aa çıktım. Çıkıyorum. Kanka gel. Kanka ay düşmeyelim kanka bak. Düşersek ağlayabilirim bak. Aa geçti adam. Ben nubuz ya arkadaşlar, ben çıkamıyorum. Geldim kanka. Arkadaşlar şu an çok havalı duruyoruz. Dur. Tepesine atlayabilir miyim acaba? Hadi. Arkadaşlar atladım. Üf, çok havalıyım he. Arkadaşlar oyun başlıyor şimdi. Hemen seçiyoruz. Nereye seçebiliriz? Nereye seçerim? Pig House'u seçerim mi? Yok, korkunç olur. Korkarım sonra arkadaşlar. Şurayı seçtik. Şurayı seçerim bence. Buraya gelin kankalar. Nereye seçildi bilmiyorum. Pig House seçilmiş. Allah yandık. Player'e gelin. Player, player. İşte player'e gelin ya. Sıfır. Geldik. Pig House seçiliyor şimdi arkadaşlar. Oyun, aa arkadaşlar çok az kişi var oyunda. Ha ha ha. Çok komik ya. Çok az kişi var oyunda arkadaşlar. Yine az kişi gelmiş. Ne diyor? Bilmem ne. Loading Pig House. Pig House'a gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Like bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar tam buradayken like atın. Tam videonun 5. dakikasındayken kanka git. Abi arkada arkada abi arkada harbi arkada. Tamam Pig House. Buradan şimdi tırmanacak, ben de aşağı atlayacağım evet. Hayır arkadaşlar oynamıyorum ben ya. Bu ne biçim oyun ya. Şu an yine yakalandım. Catcher is frozen, dondu. Bakın arkadaşlar buradayız biz. Kurtarın bizi. Vay vay vay. Şu ilk dakikadan yine yakalandım be. Ne noob oynuyorum ben. Noob Burak. Aa, bunu da yakaladı. Abi adam pro yendi. Kazandı. Mı? Round over diyor. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Kim kazanmış merak Arkadaşlar ya. Böyle işte oynayamıyorum ben, çok kötü oynuyorum şu an. Çok kötü, çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi yine seçiyoruz. Mesela buraya seçelim. Ne diyor? Cat Lady Contete. Ne diyorum arkadaşlar, okuyamadık yine. Evet arkadaşlar. Benim seçtiğim yer çıktı. Player, player, player. Abi yine aynı yere girdik arkadaşlar. Çıkayım bari. Player istiyorum lütfen. Geçir arkadaşlar, ben çıkayım. Aa, ben çıktım arkadaşlar. Çılgın Burak iş başında. Geliyorum arkadaşlar. Herkesi yakalayacağım. Ne diyor? Tamam, select diyeyim. İşte şimdi gücümü göstermem gerekiyor. Çünkü kedileri arkadaşlar tek başıma yakalayacağım. Ve kediler korksun benden. Ben çünkü Burak. Kanka 50-50 kankayız biz. Kanka olmamız lazım kedilerle. Kanka olmuş gibi yapacağım ve onları nam nam yam nam nam. Bakın şöyle yiyoruz. Böyle değişik bir şey işte. Oyunda bir değişik zaten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu kediler nerede be? Abi kediyi gördün mü abla? Seni yiyebiliyor muyum? Yok, yiyemiyormuş. İşte bayağı bir noobum ha. Şu an bir kişiyi birden yakalayamadım. Dur çıkalım yavaş yavaş. Ne değişik çıkmış böyle. Aa, havalandırma var. Dal dal dal. Arkadaşlar dur. Çıkayım şuradan.
Evet arkadaşlar, acaba Burak yapabilecek mi?
Burası neresi? Aa kedi. Aa vurdum. Gel abi, gel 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 gel. Aa ne oldu be?
Bu kaçıncı kedim Burak?
Yakaladım. Daha bir yaptım Hafsa, yavaş yavaş.
Hadi hadi bas gaza.
Daha 5 dakika var Hafsa, rahat ol. Yeni alırız biz. Kedi havalandırmada yapıştırdık. Değil mi? Havalandırmada olduğuna göre bunlar burada bir yerlerde geziyorlar. Aa karşıda. De kedi. Ben parkurda çocuk zannetmiyorsun. Aa o yakaladım kedi. Aşağı ineyim dur. Yakaladım, kedi orada duruyor. Abi nerede bunlar ya? Hafsa yardım etsene. Görüyorsan söyle bak. Aa buldum. Buldum. <laughs> İki oldu. Arkadaşlar kazanacak. Aa bir tane daha. Vurdum bir tane daha. İşte kazandım. İşte kazandım mı? Bilmem ki, daha bir sürü süre var. Ben kaldım. Bir kişi daha mı var? Herkesi yakaladım ben ama. İşte tahmin ettiğim gibi buldum işte hepsini. İşte ne oldu ya? Abla buldun mu? Gördün mü sen onları? İşte bir kişi daha var sanki şu köşede birisini gösteriyor. Şüphelenmeye başladım. Nerede bu acaba? 35 oldu arkadaşlar. Abi birisi var, topluyor elmasları.
Elmas diyorum da bir şey işte. Söylemedim de bilmiyorum. İşte bulmam lazım onu da. 4 dakikamız var. Rahatız ama o kadar rahat olmayalım yani. Çıktım. Havalandırmadan gidiyorum. Ah, havalandırma. Bu nasıl ne değişmiş havalandırmayı söyleyemedim de. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi neredesin? Neredesin arkadaşlar? Süre bitecek. Süre biterse ağlarım ama. Noob olmak istemiyorum çünkü. Noob Burak demesinler sonra yoruma falan yazarsanız. Bakın arkadaşlar bir tane Kittens diyor. Kittens nerede acaba? Bilmiyorum işte arkadaşlar, karıştırıyoruz buraları, geziniyoruz. Neredesin? Kedi kedi kedi. Arkadaşlar bir an 38 oldu, harbi toplayacak ha. Yavaş yavaş topluyor ama acaba nerede topluyor ama nerede bu? Kedi. Bunun gizemini çözmem gerekiyor. Abi kedilere bak tepede. Bir kedi mi var orada, yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar bakın bir kız girdi oyuna. Bir kız var orada arkadaşlar. Onları nereden bulacağım ben şimdi? Arıyoruz. Devam edelim. Yine çıkalım şuradan. Belki yine havalandırmadalardı arkadaşlar. Bunlar havalandırmada mı geziyorlar yoksa? Geldik. Arkadaşlar harbi bitiyor dakikalar. Arkadaşlar lütfen like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like gelsin. 15 like bekliyoruz. 15 15. Arkadaşlar yoklar ha. Ne yapacağız biz şimdi? Aa kedi. Gördüm onu. Kedi oğlum selamünaleyküm. Arkadaşlar ikisi de burada. Yakaladım. Gel abi. Abi sen kaçacağını mı zannediyorsun benden ha? Şöyle burada karşımda. Kaçırmayayım onu. Ha, yakaladım. Kazandım arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar coştuk, yine gaza geldik. Coştuk coştuk. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay. Bay bay.